İyi insanlar merhaba. Denge ve Dünya Aktif Hayat Okulu'nun bugünkü konusu sağlık çalışanlarına saygı. Besteyi Önder Can Sarıcı seslendirmekte. Kısa şiir yine bana ait. Bu çalışma Denge ve Dünya Aktif Hayat Okulu ile A5A Anadolu'da 5 aktivist grubunun ortak çalışması. Ağrıların olduğunda aklına ilk gelen kim? Karlı dağları aşıp sana koşan kim? İyileşecek miyim diyerek gözlerine baktığın, yaranı saran, terini silen kim? Vefa borcunu ödemiyorsan da saygı duy sağlık çalışanlarına.